on sekizinci yüzyıl Avrupası, Orta Çağ'ın sonlarından bu yana ortaya çıkan çok sayıda gelişme, dünyanın o zamana kadar bilinmeyen birçok bölgesinin keşfi, doğa bilimleri ve sanayideki ilerlemeler, burjuvazinin ortaya çıkışı, kilise ile özgür düşünce arasında yüzyıllardır devam eden savaşta ibrenin yavaş yavaş özgür düşüncenin lehine dönmesi sonucunda dünyaya yeni ve daha iyimser bir gözle bakmaktadır. Kant da zamanın ruhunu temsil eden bu iyimser düşünürlerden biridir. Ona göre tarihin genel veya evrensel akışı üzerine birbirinden farklı üç görüş mümkündür ve onlar fiilen de mevcuttur. Bunlardan ilki tarihin kötüye doğru gittiği görüşüdür. Kant bu görüşü fazla ciddiye almaz. Çünkü kötüye doğru gidiş insan için devam edebilir bir şey değildir. Çünkü böyle bir süreç belli bir noktaya gelince kendi kendini yok etmek zorundadır. O halde şeylerin sürekli olarak kötüye doğru gittiği fikri kendi içinde çelişiktir. Ve yine çünkü tarih bazı toplumlar ortadan kalkmış olsalar bile hayatın ve insanların varlığının devam ettiğini, ayakta kaldığını göstermektedir. İkinci görüş tarihin boş, anlamsız olaylar veya tekrarlanan süreçlerden ibaret olduğu görüşüdür. Kant bu görüşü de inandırıcı bulmaz. İnsanların çabalarının boş olduğunu, onları bir yere götürmediğini ileri sürmek onu bir hayvan düzeyine indirmektedir. Oysa tecrübe bunun doğru olmadığını göstermektedir. Evet, hayvanlar sürekli olarak kendilerini tekrar etmekte ve hayatlarına bir yenilik getirmemekte, bir gelişme, ilerleme göstermemektedirler. Ama insanın böyle bir varlık olmadığı da bellidir. Onun kendisi ve hayatını iyileştirme, hatalarından ders alma ve böylece kendini değiştirme, ilerleme kapasitesine sahip bir yaratık olduğu aşikardır. Peki, bu tarihin hep iyiye doğru gittiği, iyiye doğru gitmiş olduğu anlamına mı gelmektedir? Kant, bildiğimiz gibi felsefe tarihinde eleştiri felsefesi diye adlandırılan akımın kurucusudur. Tarihin sürekli olarak iyiye gittiği veya iyiye gidebileceği tezi ise bu biçimiyle Kant için metafizik bir tezdir. A priori olarak ileri sürülmesi bir değer ifade etmediği gibi genellikle ve gelecekle ilgili bir iddia olduğundan ötürü tecrübi olarak tahkik edilmesi de mümkün olmayan bir tezdir.
Kant'ın eleştirisinin tersini ifade etmek için kullandığı bir terimle dogmatik bir iddiadır. Öte yandan Kant'a göre özgürlüğün etkin bir işe karışması olmaksızın ilerlemenin otomatik olarak gerçekleşmesi de söz konusu değildir. Çünkü tarihi yapan insan üstü veya dışı güçler değildir. İnsanın kendisidir ve insan nasıl ki kendi hatası yani aklını ve iradesini özgürce kullanmaması sonucu geçmişe düşmüşse aynı şekilde aklını ve özgürlüğünü kullanmamak suretiyle kendisini yine geçmişte düştüğü gibi düşürebilir veya ayağa kaldırabilir. Kendi hayatını aydınlatabilir. Daha iyi bir hayatı kurabilir. Evrensel barışı inşa edebilir. Başka bir ifadeyle Kant için insanlık tarihi henüz yazılmamıştır. Tarihi yapmak, ona anlam vermek, onu iyiye veya kötüye doğru götürmek bizim elimizde, bizim sorumluluğumuzdadır. Bunu iyi niyetle, hukukla, evrensel kurumlarla, örneğin meydana getireceğimiz bir milletler topluluğuyla, evrensel barışla biz yapabiliriz ve de yapmalıyız. Böylece Kant, ilerlemeyi insanlık tarihi içinde kendisini gösteren bilimsel veya olgusal bir gerçeklik, objektif bir durum, nesnel bir hakikat olarak ortaya koymak yerine insan eylemleriyle ilgili kılavuz bir fikir, bir tür çalışma varsayımı olarak tesis eder. Bilim doğada erekselliğin varlığını görmez veya bilim insanı çalışmalarını erekselliğe dayanarak onun varlığını ileri sürerek yapmaz. Ama bu bizim erekselliği çok genel, çok geniş bir çalışma varsayımı veya kılavuz bir fikir olarak kullanma hakkına sahip olmamıza engel teşkil etmez.